Bugün yanımızda Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Erkan Baş var. Öncelikle Balıkesir'imize hoş geldiniz. Seçime on iki gün kaldı. Neler söylemek istersiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Tabii Türkiye'nin en güzel kentlerinden birine gelmiş olmak mutluluk verici ama e, üzüntü verici tarafı çok yoğun bir seçim dönemindeyiz. Çok kısa süre kalabileceğim. Buradan akşam Ayvalık'a geçeceğiz. Oradan Küçükkuyu'da hemşerilerimle buluşacağız e, ve artık aşağı doğru, Muğla'ya doğru, İzmir'e doğru devam edeceğiz. E, gördüğüm tablo çok açık olarak şu. Türkiye büyük bir kurtuluşa doğru gidiyor. Yani yirmi bir yıllık bir iktidarın, karanlık bir dönemin sonuna geldik. E, yurttaşta büyük bir değişim umudu var. Büyük bir değişim kararlılığı var. Zaten ülkemizin de artık böyle bir değişime ihtiyacı vardı. E, sanıyorum on dört Mayıs günü e, ben iddialıyım. İlk turda bu seçimin biteceğini düşünüyorum ve on beş Mayıs sabahı itibariyle de e, yeni bir geleceğe, güzel bir geleceğe, aydınlık bir geleceğe hep beraber en güçlü adımlarla yürüyeceğiz. Bizim açımızdan e, meselenin Cumhurbaşkanlığı için kısmı çok net. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na verilecek oylar e, aslında bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin değiştirilmesi, e, bu ucube rejime son verilmesi anlamı taşıyacak. E, yurttaşa bir de e, ek bir öneri, ek bir güvence sunuyoruz. Diyoruz ki e, Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiğiniz oyun yanında e, milletvekili seçimlerinde mutlaka Türkiye İşçi Partisi'ne oy verin. Türkiye İşçi Partisi geride kalan dört buçuk yılda e, dört kişiyle e, etkin bir muhalefet hareketi yürüttü. Yurttaşın gönlünden geçen, aklından geçeni parlamento kürsüsünde ifade etti. Şimdi bunu daha güçlü, daha etkili bir biçimde yapmak istiyoruz. E, Kemal Bey'in, yeni dönemin iktidarının yaptığı her olumlu şeyde, halka faydalı olacak her şeyde sonuna kadar arkasında duracağız. Mecliste de e, bu desteğimiz devam edecek ama açık konuşuyorum. E, yaptıkları her yanlışta da, e, halkın aleyhine gelişebilecek herhangi bir süreçte de orada dur diyecek bir etkili muhalefete ihtiyaç var. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak buna talibiz. Ben yurttaşın bunu anladığını hissediyorum. Yani öyle bir seçimden geçiyoruz ki milyonlarca insan aynı anda hem iktidarı hem muhalefeti belirleyebilecekler. Bir oyla Kemal Bey'i Cumhurbaşkanı yapacaklar. Verdikleri milletvekili oyuyla da Türkiye İşçi Partisi'ni etkin bir ana muhalefet partisi olarak meclise sokacaklar.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.